Türkiye'de konuşulmayan, sümen altı edilen konulardan biri. Kayıp çocuklar. Bu haber açık bir kamu görevidir. Çocuk sahibi olanlar ya da olmayı düşünenler çok dikkatli izlesin. İstanbul'da 5 yaşındaki bir çocuk ailesinin yanından kaçırılmaya çalışıldı. Arnavutköy'de 4 yaşındaki bir çocuğu babasının yanından kaçırmaya çalıştılar. Eskişehir'de bir çete dikkat dağıtarak bir kadının kızını kaçırmaya çalıştı. Urfa'da günlerdir kayıp olan çocuğun cesedi bulundu. Elazığ'da günlerdir kayıp olan otizmli çocuğun cesedi bulundu. Bunların birçok örneği var. En önemlisi bunların hepsi çok kısa zamanda gerçekleşti. Tüm dünyada 2023-2024 yıllarında kaçırılma kayıp çocuk vakalarında büyük bir artış var. Kız çocuklarının kayıp kaçırılma oranları çok daha yüksek. Kaçırılan, kaybolan, istismara uğrayan çocukları 27 ülkede takip eden Avrupa Kayıp Çocuklar Federasyonu'na 2024 yılında 124 binden fazla bildirim gitti. Bu sayı 2023 yılındaki bildirimlerin iki katından daha fazla. Kaybolan ya da kaçırılan çocukların büyük çoğunluğu 12-16 yaş aralığında. Çocuk kaçırma çetelerinin özellikle fırsat kolladığı bazı zamanlar var. Deprem zamanları bunlardan biri. Sivil yardım kılığında deprem bölgesine giden çete mensupları enkaz altından kurtarılan, çaresiz, korkmuş, ne yapacağını bilmeyen çocukları hedef alıyor. Özellikle deprem, büyük doğal afetler ve savaş bölgeleri çocuk kaçırma çetelerinin çok aktif olduğu bölgeler. Anne babalar özellikle bundan sonrasını çok dikkatli izlesin. Çocuk kaçırma çetelerinin yoğun kullandığı yöntemler var. Tekrar eden adli vakaları inceleyerek bunları tespit ettik. Birinci yöntem sahte profil. Sosyal medyada çok sayıda sahte profil oluşturan çete mensupları küçük çocuklarla yazışıp onları daha önceden belirlenen hedef lokasyonlara çekiyor ya da onlara evden kaçmalarını telkin ediyor. Çocuklarınız bir yaşıtıyla konuştuğunu, yazıştığını zannederken aslında tehlikeli bir çete mensubuyla konuşuyor olabilir. Yapay zeka sayesinde çok inandırıcı görsellerin çok kolay hazırlanabildiği bir dönemde ne sizin ne de çocuğunuzun aslında kimle yazıştığından asla emin olamazsınız. İkinci yöntem dikkat dağıtma. Bu yöntemde iyi giyinimli 2-3 kişi halinde hareket eden çete mensupları özellikle anne babaların çocuklarıyla birlikte sık gittiği park, oyun alanı gibi bölgelerde gezer ve yalnız olan anne babaları hedef alırlar. Şuradan fotoğrafımı çeker misiniz? Telefonunuzu kullanabilir miyim? Ya da şuradan bana bir adres tarif eder misiniz gibi sebeplerle hedef aldıkları anne babanın dikkati dağıtılırken diğer çete mensupları çocukları hızlıca alarak uzaklaşıyor. Bunların hiçbiri olmazsa telefon ya da çanta çalınarak anne babanın çocuğu bir anlığına unutup hırsızı kovalaması sağlanır. Üçüncü yöntemde ise çete mensupları araçlarla bildiğiniz sokaklarda ava çıkar. Tenha, kimsenin olmadığı bölgelerde yalnız başına yürüyen çocukları hedef alır. Bunlar çocuk kaçırma çetelerinin çok sık kullandığı yöntemler. Bunlara karşı alabileceğiniz son derece etkili tedbirler var. Hepsinden önce uzman pedagoglara danışarak çocuğunuzu tüm bunlar hakkında bilgilendirin. Çocuklarla nasıl iletişim kurulacağını en iyi pedagoglar bilir. Çocuklarınız dışarıda toz pembe bir dünya olmadığını bilsin. Dışarıda onlara yaklaşabilecek art niyetli insanlar hakkında bilgi sahibi olsun. İkinci olarak yine pedagoglara danışarak çocuklarınızın varsa sosyal medya hesaplarını gözetim altında tutun. Benim şahsi tavsiyem bu sosyal medya hesaplarındaki direkt mesaj istekleri bölümünü kapatmanız. Bu sayede çocuğunuz bir arkadaşıyla yazışmak istediği zaman ona mesaj gönderebilir. Ama bir yabancı mesaj atamaz. Bu sayede çocuğunuzu kısıtlamadan tedbir almış olursunuz. Üçüncü yöntem özellikle 5-6 yaş grubu gibi küçük çocuklar için kullanabilecek takip cihazları. Bunlar bozuk para büyüklüğünde dikkat çekmeyecek önemli cihazlar. Ama bunlar çocuğunuzun cebine atabileceğiniz ya da boynuna asabileceğiniz şeyler değil. Bunları gizlemek zorundasınız. Çocuğunuzun ayakkabısına ya da kıyafetindeki kumaşın alt katmanını gizlemek zorundasınız. Eğer çocuğunuz kaçırılırsa kaçıran kişinin bunları fark etmemesi gerek. Pahalı olmayan bu takip cihazları sayesinde çocuğunuz kalabalık bir yerde sizden ayrılırsa ya da yolunu kaybederse ya da kaçırılırsa anlık konumunu takip edebilirsiniz. Burada şunun asla unutulmaması gerek. Kayıp kaçırılma çocuk vakalarında ilk dakikalar, ilk saatler hayat memat meselesi kadar önemlidir. İlk saatlerde bulunamayan çocuklar genellikle sağ salim bulunamaz. Dördüncüsü ise çocuğunuza anne babasından en azından birinin telefon numarasını ve evinizin adresini öğretin. Bu oldukça önemli. Kaybolup bulunduğu halde anne babasının telefon numarasını, ev adresini bilmeyen çocuklar var. 2 günde bir çocuklarınıza sık sık sorun. Hafızasında canlı tutmasını sağlayın. Eğer çocuğunuz ezber yapamıyorsa ya da çok küçükse bir kağıda yazarak çantasına veya cebine yerleştirin. Diğer bir yöntem de çocuğunuza güvenli lokasyonları öğretin. Çocuğunuz yolunu kaybetti veya sizden ayrıldı. Nereye gideceğini bilmeyen bir halde caddede, sokakta dolaşmak yerine güvenli bir lokasyonda beklemesi çok daha iyi. Örneğin bankalar güvenlidir. Polis, asker güvenlidir. Postaneler güvenlidir. Peki neresi güvenli değildir? Kayıp bir çocuk için İçinde ya da çevresinde devleti temsil eden kimsenin olmadığı bir yer çocuklar için asla güvenli değildir. Ayrıca cep telefonunuzda mutlaka çocuğunuzun evden çıkmadan önceki kıyafetlerle boydan çekilmiş fotoğrafları olsun. Eğer kaçırılırsa veya kaybolursa güvenlik birimlerine bunları hızlıca ulaştırabilirsiniz. Bu oldukça önemli. Kayıp kaçırılma çocuk vakalarında ilk dakikaların, ilk saatlerin hayat memat meselesi kadar önemli olduğunu söylemiştik. Polisin elinde çocuğun güncel eşkalinin, güncel fotoğrafının olması çok önemli. Polis ekipleri bu sayede bu görselleri sisteme yükleyerek tüm polis birimlerine ulaştırabilir. Türkiye İstatistik Kurumu belli bir tarihe kadar kayıp kaçırılma çocuk vakalarının istatistiğini paylaştı. 2016 tarihinde bu sonlandı. Ama en başta Avrupa istatistiklerini bu nedenle söylemiştim. 2023 ve 2024 yılında kayıp kaçırılma çocuk vakalarında büyük bir artış var. Bizde ise resmi verilere göre 2011 ve 2016 yılları arasında bir yılda kayıp çocuk sayısı hiçbir zaman 10 binin altına düşmedi. Özellikle 2014 ve 2015 yıllarında yılda 20 bine kadar yaklaştı. Bu resmi istatistiği alabildiğimiz son yıl olan 2016'da ise bu sayı yaklaşık 12 bin. Bu oldukça yüksek bir sayı. Ülkemizde 2011 ve 2016 yılları arasında kayıp çocuk sayısının yılda hiçbir zaman 10 binin altına düşmediğini ve Avrupa'da 2024 yılında kayıp kaçırılma çocuk vakalarının 2023'e göre iki kat arttığını düşünecek olursanız durumun ne kadar ciddi ve tehlikeli olduğunu anlayabilirsiniz.